Biz uzun bir süre sığarız buraya zaten iki kişi. Ne olacak ki? Butik bir atölye olacak benimki. Cihan, ya ben öyle güzel işler yapacağım ki. Birkaç aya kalmaz bütün borcumu ödeyeceğim sana.
Gülru, ne borcu? Ben dedim sana. Sen iste, ben burayı sana satın alayım.
Cihan, başa dönmeyelim. Burayla ilgili bir şey demedin hiç. Beğenmedin mi? Yani evet, boya badana falan yapmak lazım ama ben onu bile kendi ellerimle yapacağım. <sighs> Çok heyecanlıyım. Yani burası ablanın atölyesi gibi değil pek. Ama burası da bambaşka bir yer olacak.
Ben hiç ablamın atölyesini görmedim ki.
Yakın aslında. Buraya çok yakın.
Neslihan, şu yırtmacı biraz daha kapa.
Peki Gülfem Hanım.
Hostes üniformaları yarın dikime gidiyor Gülfem Hanım.
Güzel. Yan sokaktaki villayı kiraladın mı? Dün söylemiştim sana.
Siz kendiniz görmek istersiniz diye düşünmüştüm ben ama.
Bir daha benim adıma düşünme. Ben sana kirala demedim mi? Hadi git hallet şu işi.
Sürpriz.
Merhaba.
Bir iç mimarla anlaştım. Yarın hemen geliyor. Sen de mutlaka burada ol, tamam mı ortak? Estetik katını nasıl hayal ettiğini anlat. 2 hafta dekorasyon sürer. Sonra da işbaşı yaparız.
Benim mıntıkam estetik olsun yeter.
Bir ilgisizlik mi seziyorum ortak?
Ben bir süre buralarda olmayacağım Onur.
Tatil.
Yani biraz kafa dinleme diyelim.
Kafa iznini fazla uzatma Hekimoğlu. Koşmak için seni bekliyorum.
Eyvallah, görüşürüz.
Görüşürüz.
İşte ablanın kalesi. Çok havalı değil mi? Tıpkı ablan gibi.
Biraz kalabalık.
Evet, kalabalık. İşte bu kalabalık ekip ablanın işçi arıları. Vızır vızır kraliçeleri için çalışıyorlar. Bakayım. Aa, çok güzel. Sürprizsiz. Ama çok güzel. Şaşırtmadı.
Küçük Gülru'yu hatırlayan var mı? Hı? Eskiden atölyeye getirirdim onu. Getir götür işlerimi yapardı. Hah, bak. Kimse seni hatırlamıyor Gülru. Evet. Bu muhteşem sürprizi benim odamda tamamlamalıyız, değil mi? Hadi.
Gülru.
Geldim canım. Kolay gelsin.
Bakıyorum da atölye havasını özlemişsin Gülru. Evde boş boş oturmaktan sıkılıyorsan arada havayı koklamaya buraya gelebilirsin. Bak. İhaleyi kazandığım üniforma. Beğendin mi?
İhaleyi nasıl kazandığına dair ufak bir şüphem vardı. Üniformayı görünce o da kalmadı.
Bu büyük sürprizi biz neye borçluyuz?
Biz...
Evet, biz arabayla dolaşmak istedik biraz. Sonra Cihan'ın atölyeyi daha önce hiç görmediği geldi benim aklıma. Sana da sürpriz yapalım dedik.
Evet, büyük sürpriz oldu. Yalnız Cihancığım, bu dışarıda araba gezintileri devam edecek mi? Trafik biliyorsun senin pek de alışık olmadığın bir şey. Birdenbire böyle dışarıya açılmak senin panik bozukluğunu tetikleyebilir de.
Ben gayet memnunum.
Kocamın dört duvar arasındaki günleri sona erdi. O artık sosyal hayata, dışarıya alışıyor. Bence sen de alışmaya bak. Kardeşin etrafında, çevrende görmeye alış.
Cihancığım, hadi gel sana ödüllerimi göstereyim. Gel.
Gülfem Hanım.
Gel.
Gülfem Hanım. Komşu villa ile ilgili.
Söyle ve bize kahve getir.
Bugün kiralanmış.
Daha şık bir showroom buluruz. Hemen yenisine bak.
Cihan, gel canım gidelim biz de. Gülfem'i daha fazla meşgul etmek istemeyiz.
Tamam. Çok güzelmiş. Akşam görüşürüz.
Kolay gelsin. Beğendin mi ablanın atölyesini?
Beğendim. Beğendim de. Ben asıl seninkini düşünüyorum. Gülru. Neden söylemedin ki ablama?
Sürpriz olsun istedim. Hem bak o da burayı almak istiyormuş. Yani boşu boşuna çok sinirlenecekti.
Yine de sinirlenecek. Biliyorum ben.
Çok şaşıracak. Senin paranı yememden korkuyor ya. Kendi paramı kazanmanın peşinde olduğumu görünce içi rahatlar biraz. Ama çok büyük sürpriz olacak Gülfem'e. Çok. Hadi.
Şş, hadi bacanak gel ya. Bas gaza Valdız. Bas gaza.